Dostlarım hepiniz yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde efsane bir katlamayla başlangıç yapmak istiyorum. Bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle ondan kısa bir bahsedeyim. Bölüm başlangıcı olarak geçen bölümün sonunda düşen DS ve İronik pahımızı basacağım. Bir de karar verdim. Yani bir tane de Raptor basmak istiyorum bunların yanında. Umarım şurayı güzel bir katlarız. Güzel bir katlarsak çok büyük bir kumar <laughs> oynamayı düşünüyorum. Yani bilmiyorum mantıklı mı mantıksız mı ama yani katlarsam eğer şu parayı, bir tane trini alıp birazcık da paramız kalırsa dostlar çok efsane şeyler yapacağım. Emin olabilirsiniz. Öncelikle şunları bir artı 3 yapayım ben seriden. Burada asıl amacımız DS'yi artı 6 yapabilmek minimum. Yani DS artı 6'lar da yandı mı? Yok. Artı 3'e yandı sandım dostlar. Bir an bir tırsmıştım. Anvil simsiyah nasıl böyle olabiliyor ben onu anlamadım. Her neyse şunların hepsini bir artı 3 yapalım. Şimdi şuradan DS'nin bayına da bir bakalım. DS'mizin bayları nerede? 54 milyon, 114 milyon, yani artı 7'si gerçekten muazzam olur ama bakacağız. Yanarsa da artık yapacak hiçbir şey yok deyip farmımıza geçeceğiz. Biliyorsunuz kastığımız parayla yani katlama yapmayı seviyoruz. Üstümüzdeki itemler durduğu sürece. Şunu artı 3'e atarak bir başlangıç yapmak istiyorum. Bir tane Iron Impact bastı. Bu yanacak diyecektim ki yandı bile. DS'miz yanmaz inşallah dostlar. Tamam, DS artı 4 güzel. Raptor da artı 4 olur bence. Bence Raptor niye bilmiyorum ama artı 6 olacak gibi bir his var içimde. Yani olursa güzel olur. Artı 5 oldu. Hangisini risk edelim? Şunu basmak istiyorum ya artı 5'e. Yanmaz herhalde. Çok güzel oldu. Şimdi Raptor artı 6'ya bir atalım. Eğer yanarsa DS'yi göndereceğiz. Eğer geçerse bir tık bir dururuz. Şunu satarız belki. Haydi bismillah. Geldin mi? Çok güzel. Raptor'umuzu artı 6 olarak aldık. Şimdi hemen gidip bir fiyat araştırması yapalım. Dostlarım ben ne yapacağım hakkında bir karar verdim. Şuradan umarım bizi yanıltmaz oyun. Şuradan bir tane kafalık çekeceğim. Bir tane de şurada vardı zaten scroll'umuz. Yani bir düşündüm şöyle hangisi mantıklı diye. Şimdi artı 6'ya basmak daha kolay olduğu için öncelikle DS'yi artı 6'ya deneyeceğim. DS'miz yanarsa Raptor'u atacağız. O bizim çıkış noktamız olacak eğer geçerse. DS geçerse de 27 milyon Raptor, 54 milyon da diğeri 70 milyon zaten bir para yapmış olacağız. Umarım DS'yi şöyle tekten alırız. Hadi oğlum.
Beyler bu adam bu sporu yapıyor şimdi. Yani kimse <laughs> hiç şey yapmasın, bana kızmasın. Hemen ben şunları bir okutup bir satıp geliyorum. Dostlarım karakterimiz DC7'de itemleri tam sattım. Yani video da yarım kaldı. Geri girdim, geri DC7. Nasıl oldu anlamadım. Hemen oyuna girip üzerindeki parayı göstereceğim sizlere. Oyuna girdik. 81 M'e sattım itemleri toplamda trade'den. Bir de pazar SC aldım bu arada. Pusumuz vardı zaten, cash vardı. Şöyle bu fiyatlarını göstereyim dostlarım sizlere. 54.5M, 55M DS, Raptor'da 21M'de herhalde. Şöyle pardon 27M'de o, yani tam şey ne yapıyor zaten. 81 milyon falan yapıyor. Direkt 81 milyona verdik arkadaşımıza, zaten takipçimizmiş kendisi de. 81 milyona gayet güzel katladık. Şimdi bir ne yapabiliriz bilmiyorum. Bir bakacağım. Dostlarım şöyle birazcık buz atacağım buya. Yani ne kadar atsak yetiyor? Herhalde bir 7-8 tane atsak yetiyor da. 15 tane busumuz bir dursun. Enion Bow pazarlığımız var bir tane artı 7 no rebirth. Karar verdim. Bir tane daha Enion Bow alacağım. Yani en mantıklısı o şu an. Gidip Enion Bow'umuzu 8'e denemektense en azından birkaç tane Enion Bow yapıp biriktirelim. Sonrasında bir şekil yaparız inşallah. Ben arkadaşlar pazarlığı bir bitireyim. Sonrasında dönerim diyecektim ki 1 GB yazmış. 99 olur mu diyelim. Üzerimde o kadar nakit var. Karuskate arkasındayım. Diyelim arkadaşa. Eğer arkadaş verirse 99M'den bir tane Enion Bow alalım. Gerçekten fiyatını makul koymuş. 104 milyona koymuş. Ben hemen bir arkadaş döndükten sonra kayda girerim. Okeyleştik 99M'e. Şöyle trade'imizi atalım. O bize attı herhalde aynı anda. At trade diyelim. 99M verelim arkadaşa. Gerçekten kendisine de buradan çok teşekkür ediyorum. Uygun bir fiyata verdi. Zaten 104 milyona koymuştu. Niye o kadar ucuz koydu anlamadım ama iki tane Enion Bow'umuz oldu. 15 tane de busumuz var. Gidelim biz biraz daha farmlayalım şimdi. Bir tane daha Enion Bow çıkarabilecek miyiz bakalım bu bölümde. Levelimizi düştük. Geldik slotumuza yine. Yani boş bir slot bulduk, slotumuza geldik derken. Şu an zaten Türkiye saatiyle saatimiz 2'ye geliyor. Oyun çok kalabalık değil. O yüzden rahat rahat farm atabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle saatimiz 56 geçiyor. Saat 3'e kadar farm atayım dostlarım. İlk çıkan busu gösteririm. Sonrasında da işte 1 saat 4 dakikanın analizini hep beraber yaparız. Üzerimizde zaten coin'imiz yok. Artık yedek bow'umuz da 2 tane var. Yani rahat rahat burada farm atabileceğiz. Buff'ımız falan da var. Devam ediyoruz şimdi trollde. İlk busu çok erken aldık. Şöyle göstereceğim. Hemen direkt düştü. 57 geçiyor. Devam ediyoruz slotumuza.
RPR'den RPR'ye kayda gireceğim. Şöyle ilk RPR'miz geldi. Saatimiz 12 geçiyor. 15 dakikada falan iki tane bes almışız. Şunları satacağım dostlar. Çünkü cam potunu bundan bastığımız için biraz sıkıntıya giriyoruz. Paramız yok şu an. Devam ediyoruz. Bu zamana kadar düşürdüklerimi şöyle ayırıyorum. Çok darlama geliyor gecenin bu saatinde. Biraz havuz yapacağız. Yani iki kişi tek slot döneceğiz arkadaşlar. Burada ne kasarsak artık kar kardır gözüyle bakıyoruz. Devam ediyoruz şimdilik farma. Bu bölümde kesinlikle bir tane Enion Bow alacağım o buslarla filan, inşallah alabiliriz diye düşünüyorum ben. İlk busumuzu aldık. Farma dahil edeceğimiz ilk bus dostlar. Çok erken aldık, yine devam. Dün gece çok darladılar. O şekilde bırakıp uyuduk. Yani öğlene kadar uyumuşuz maşallah. Şöyle bize düşenler bizde kalmış dostlarım. Şunları bir satayım. O arkadaşa neler düşmüştü hiç hatırlamıyorum. İnşallah ona da bir bus düşmüştür en az. Şöyle busumuzu buraya attık, hatta şunu da satalım. Şu kırdırmalık işlerimizi de ayıralım. Şimdi ben bir slot bulup farma geçeceğim. Bayağı bir farm atmam gerekiyor bugün. İnşallah bugün alabilirsem bir tane daha yedek bow alacağız. Enion bow. Ama <coughs> affedersiniz. <coughs> Biraz hasta olacağım galiba. İki tane Enion Bow verip bir tane Eagle da alabiliriz belki şu parayla üstüne. Ne yapacağımıza bir karar veririm ben biraz farmladıktan sonra devam ediyoruz. Üzerimizde 5 tane MS var. Şu MS'lere bir girelim dostlar. Oyun hala kalabalık. Bir DC oldum geldim. MS'lerden bakalım drop alabilecek miyiz? İlk MS'mizden şöyle bir adet Neck of Quickless aldık. Devam ediyoruz. İkinci MS'miz de dolattı. Bir adet kristal belt aldık buradan da. Yani çok güzel. Levelimize göre droplar fena sayılmaz. Son MS'mizden de şöyle bir adet drop aldık. Çok güzel ilerliyoruz. Şimdi farma geçebiliriz. Hatta bunları kırdıralım, farma geçelim. 3 taneden hedefimiz 5 tane alabilmek en az. 1 3 4. Maalesef hedefimize <laughs> ulaşamadık. Bunları da şuraya atıyoruz. Artık bir farm slotu aramaya geçelim en acilinden. Günün ilk busunu, yani daha doğrusu farmın ilk busunu şöyle Atros'tan aldık dostlarım. Farm slotu bakarken bir tane bus düşürdük bile. Atalım 18 busumuzu, devam edelim. Dostlarım üzerimizde bir 850k para var. Burada Hypernova'la coin kasacağız. Bakalım şöyle bir saat bir kasayım. Eğer çok sıkmazsa beni devam ederim. Eğer sıkarsa da bu slot bayağı yoruyor çünkü adamı. Eğer çok sıkarsa da başka bir slota geçeriz. Şöyle ilk canavarımızı, ilklerini sizle keselim direkt. Burada devam ediyoruz. İnşallah güzel güzel şöyle buslar falan alırız. Bu arada şunu da bilgisini vereyim. Kendim de ayarlamamışım daha. Hemen şöyle cam potumuzu basalım.
Burada kasarken şu lootunuzu 2.5K'ya çekin bence. Şurayı da kapatın. Zaten yakın olduğu için sürekli RPR falan gidiyorsunuz. VIP K'niz varsa 2.5K'nın üstüne alsın. İyidir yani. Şimdilik kaydı kapatıyorum. Boost drop'u falan gelirse gösteririm. Onun dışında bir drop'umuz gelmezse de 1 saatin sonunda kayda girerim dostlar. Slotu darlama geldi. Şöyle seriden bir çöplerimizi satalım. Daha ilk RPR'm bu. Hemen bütün çöplerimizi bir satalım seriden. Ya bu slot gayet güzel ama işte böyle darlama falan olduğunda şeyler boşa gidiyor resmen. Nedir onun adı? Zamanımız boşa gidiyor. Bir de Scroll'un da zamanı boşa gidiyor. O yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Onun dışında ben bu slotu çok seviyorum zaten. <clears throat> Hele bir de bus alabilirsek yani harika ötesi oluyor bu slotta. Şöyle bir ne kadar kastığımıza bakalım seriden. Az kalsın bunu da satardık vallahi eğer yerimiz olsaydı. 7M 300K, 6.5M bir para kasmışız. Daha 24 dakikamız var. Ben hemen slota koşuyorum. Şöyle son saniyesinde açabildim. Bir tane daha keseceğim hatta şöyle fazladan. Tam SC'miz bitti dostlar. Toğunumuzu atalım. Hep birlikte bir satalım eşyalarımızı. <clears throat> Maalesef buz filan alamadık. Bakalım ne kadar kasmışız. Şöyle rehberimizi yapalım. Üstümüzde bir 700 küsür K, 800K para vardı aşağı yukarı. Yani 10 M'i yine öldürmemişiz dostlar. 10.5 M falan bir para kasmışız. Bence gayet yeterli. Bir de ben cam potunu da Maestro bastığım için yani benim için yeterli oldu bu şekilde. Devam ediyoruz. Troll slotu boş. Nasıl boş anlamadım ama geldim bir 5 tane kestim. Gelen giden yok. Herhalde bir çarpışma anına falan denk geldik. Burada birazcık farm atacağım. İnşallah güzel güzel kasarız. Şöyle saatimizi de göstereyim. 50 geçiyor. En son farmı sonlandırdığımda kaç tane buz kastığımı gösteririm dostlarım. Levelimiz de bu arada yenice düştük. %0'a kadar düşmüştük. Yüzdemiz 1 oldu şu an. Videonun yorumlarında arkadaşlar şey demiş. Her busta gösterme kanka, inanmayan inanmasın gibisinden filan ama derken ex böldük. Mecburen göstermek durumunda hissediyorum bazen kendimi. Şöyle saatimiz 50 geçiyor. Devam ediyoruz dostlar. Kayda girmeyecektim <laughs> ama %1.5 kasana kadar 3. busu aldım vallahi. Yani şöyle söyleyebilirim. 10 tane trollden 3 tane bus aldım beyler. Gayet güzel oldu. Akıcı devam ediyor. Yani bu saat güzel geçecek bence. Verimli geçecek. Devam ediyoruz. Beyler bir yemek yiyeceğim. O yüzden farmı erken sonlandırıyorum. Şöyle 48 dakika falan olmuş. 48 dakikada 4 buz, 2 de 5 aldık. Bir de şurada ıvırımız zıvırımız var. Devam edeceğiz farma. Bir yemek yiyip hemen döneceğim.
Dostlarım şu an Vega 2'deyiz, göreceksiniz. Şu 4 tane besimiz vardı, onları sattık. 5 tane Silver Gem aldık. Şimdi klandan 5 tane arkadaşımız bu etkinliğe katılacak. Sonrasında 5'er tane Silver Gem getirecek bize. 5 ya da 6 kişi her neyse. Sıraya koyacağız. Sıralamayı zaten şurada göreceksiniz. Yani ekranın sol tarafında PM'lerden sıralama yapacağım. Kendi gemini kırdırırken en değerli itemleri alan bütün dropları alıp gidecek dostlarım. Etkinliğimiz bu. Bence güzel bir etkinlik olacak. Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştık. Şimdi ben diğer arkadaşlardan 5'er tane Silver Gem alıp sıralamayı yapıp hemen dönüyorum. Dostlarım toplamda 7 kişi olduk. Şöyle sıralamayı buradan belirleyeceğiz. Şöyle ilk, yani gemi ilk kırdırılacak arkadaşın sıralamasını belirleyecek. Çarkı çeviriyorum şu anda. Kadir, yani ben şöyle en üstte kendimi aldım. Buraya çarpıladık. Bunu çıkartalım buradan. Şöyle devam ediyorum. Bakalım kim kıtlayacak. Veli kardeşimiz ikinci oldu. Veli hangi çarda? Non-stop'taydı. Veli'yi de çıkaralım. Şimdi üçüncü kişiyi belirleyeceğiz. O da İsmet. Zaten üçüncü sırada kendisi. Bunu da çıkaralım. Bence dördüncü kişi alacak diye hissediyorum ben. Acaba kim olacak o kişi? Evet, Tolga. Tolga da yan karakterinde, karakteri SC'li olduğu için şöyle onu da dördüncü sıraya aldım. Onu da çıkardık. Bir daha çekiliş çeviriyoruz çarkımızı. Murat küfüre dayanıklı. Onu da çıkarıyoruz direkt. Ve Kaan kardeşimiz de şöyle 6. sıraya, 7. sırada da otomatikman Okan kalmış oluyor. Ben arkadaşların kendisine söyleyeyim. Sonrasında gemleri kırdırırken kayda giriyorum. Evet, şimdi kırdırmaya başlıyorum. İlk 5 gem benim gemim. Ben buradan bir tane Lego bekliyorum. İnşallah alırım diye düşünüyorum. İlki şart. Güzel. En azından shell değil. Maliyeti az da olsa olan bir item. Böyle ikinciyi kırdım. Iron Bow. Yani şuraya bir Lego, bir EE tamamdır. O iş bende yani. Üçüncüyü kırdık. Shell. Kendi hakkımızı çöpe doğru götürüyoruz. Bir shell daha. Bir comeback gelir mi bir Lego'yla?
Maalesef yani ben artık iptal. Şimdi Veli'ye kırıyoruz 5 gemde. İmpa. Yine impa. Hep çiftliyor. Ne hikmetse anlayamadım ama. Shell attı. Allah Allah. Hadi oğlum gel güzel bir şey be. Yani hepsi kendi adamımız olduğu için kötü bir şey atmasın. Veli de iptal <laughs> kazanamadı. Şimdi İsmet'e kırmaya başlıyoruz. İsmet'e bir adet shell. Bir EE falan alsaydık bari ya. Toto. Bir tane bile tak alamayacak mıyız? Raptor yine en güzelini buna attı şu anlık. Buraya bir Lego falan atarsa İsmet de götürebilir. Stone Splitter attığı iteme bakar mısınız beyler? Ya inşallah yani şu gemlerin parasını bari çıkarır burası. İsmet de bitti. Şimdi dördüncü arkadaşımıza kırıyoruz. Vallahi yani böyle mi şanssızlık olur beyler, çözemedim ama. Bir tane daha CHD. MS. Son iki gemi arkadaşın. Allah Allah. Yani bu kadar mı olur ya? Bir tane daha kırdırdık. Yani şu an kim birinci bilmiyorum ama bu bu şekilde kalmaz diye düşünüyorum. Şimdi bir 5 tane de küfüre dayanıklı Murat kardeşimize kırıyoruz. Iron Bow güzel bir başlangıç. Az da olsa para ediyor. Shell. EE düşüyor Murat kardeşimize. En azından yani teselli ikramiyesi bari olur. Ben buradan böyle takı falan da bekliyordum aslında ama. Devam ediyoruz. Raptor şu anlık Murat birinci. Bir de takı düşerse maalesef shell attı. Şimdi şuradan bir 5 tanesini, hatta şöyle yeri karışmasın diye bir 5 tanesini şu şekilde koyalım. Şu an Kaan kardeşimize kırıyoruz.
İlkini kırdık. Dipsikar. Yani yeri karışmasın. Şurası Murat'ın da. Şu an ona rakip yok. Bir Depsikar daha. Bir takıyla işi götürebilir birisi. Lego falan gibi bir şey atarsa. Iron Bow. <coughs> MS. Yani son hakkında bir tane takı atması lazım. Lego gibi filan. Maalesef Kaan da elendi. Okan kardeşimizle Murat kardeşimizle Okan kardeşimizin arasında. Yani eğer Okan'a güzel bir şey atarsa şu an malı götürecek. Bütün dropları alacak. Hadi bakalım. Deniyoruz şimdi. İmpa. Yani bu kadar da şanssızlık olmaz diyorum ben. EE düştü. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli şu an. Vallahi çok çekişmeli. Şu an Raptor ve eBay ile her türlü levye götürüyor şu, pardon, Murat götürüyor şu an. Bakalım ne olacak? Heyecan dorukta. Kırdım. Blade Axe. Bir tane takı almalıyız ama ya. Bu kadar yani atmaması çok tuhaf. Bir tane daha Shell. Şu an yani son gem birinciyi belli edecek arkadaşlar. Kırdım. Ve Iron Bow düştü. Bir tane item farkıyla, Raptor farkıyla yani itemlerin hepsi Murat'a gidiyor. Bütün itemlerimizi ben Murat'a teslim edeyim. Sonrasında da videoyu kapatmak için kayda tekrar gireceğim dostlarım. Dostlarım bitirdik. Arkadaşların itemlerini verdik. Arkadaşın itemlerini verdik daha doğrusu. O da şöyle bir bonkörlük yaptı bu arada. EE'nin birisini dedi direktmen Levye Okan'a verelim dedi. O da bu şekilde bir pay etmiş oldu kendi arasında. Güzel oldu. Güzel bir içerik oldu bence. Bunun devamını isterseniz videoda kesinlikle yorumlar kısmına yorumunuzu yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz Allah nasip ederse.